Kim benden?
<laughs> Konuş.
Lincoln.
Geçen sene burada senin dayın yorumunu aldım.
Kardeş takımını çek. Galatasaray.
İzledin mi?
Kimi?
Senin dayın yorumunu aldım. Yok. En büyük yeminim var. <laughs> Koyuşlarından dönecek. Molla'nın Osman. <laughs> Salah Mustafa. Bunlar suyu düştü. Şimdi bir sene sonra roller değişti, konuş.
Yok abi.
Aynısını sen.
Gel Sinirek Spor'u katma abi.
Aynısını sen.
Bana Sinirek Spor'u.
Yusuf'u de birazdan izlerik de. Şimdi
Yok abi. Bana Sinirek Spor'a dünyanın altın arması gelmiş desinler gene inanmam ben yeneceğine.
başka bir mesajın yok mu canım? Ben orada
Ben Jose Mourinho olarak köyü yavaş yavaş altyapıyı getiriyorum. Tamam mı? Lağım suları ne geliyor? Yavaş yavaş. Ondan sonra direkt futbola girecek. Öyle altyapı olmadan olur mu ışıklar ışıklar? Ne oluyor? Damardan giriyorlar. 30'dan sonra futbola başlıyor bunlar. Biz daha gençik yavuz. 24 yaşında ne? Şurada.
21 yaşındayım.
Yeni dünya seyredecek kardeşim. Saçlarıma bak. Samet'i çek.
Kaçak topçu olmaya giremez oraya. Kaçak topçu lisansıyla girecek. Düz lisansıyı almıyorlar. Helal yoldan.
Şimdi
Kardeş şimdi abi ne diyor?
Güler hakkındaki yorumlarını alalım.
Destekle abi. Destekle ne? Altta.
Şimdi Samet iddia ediyor benden. Sor bakayım niye iddia ediyor?
Yapıyor lan. Fatih Terim gibi konuşuyor. Abi Özkan Can Aydın'la konuşuyor aynı durarak diye.
Yavrum.
Beni çekemiyor.
Bilmiyorum kameranın karşısında.
Ya ciddi.
Dördüncü kişi de Yunus'udur.
Oğlum bir futbol yorumcusu olarak Samet tam konuşuyor. Samet çek.
Özkan Can Aydın gibi konuşuyor aynı.
Tamam kardeş.
Tamam. Dur.
Ben kötü oynuyorum.
Teklemeden konuş. Teklemeden konuş.
Ben kötü oynuyorum.
Tekleme kardeş tamam.
Tamam. Düzgün.
Tamam.
Öbüründe de konuşma dedin ya.
Ama niye? Ama niye?
Oğlum futbol oynamanın niyeti var mı ya?
İzledin mi koyduğunu? <laughs> Hala duruyor.
Neyi mi var diyorsun?
Söyle ya, bir de senin yorumlarını alalım.
Oğlum futbol doğuştan gelen yetenek var ya doğuştan olur. Sonradan olmaz ya.
Yetenek adamın kulaklarından belli olur.
Sende yetenek var mı var?
Sende var mı?
Bilmiyorum. Sende yok ama onu biliyorum.
<laughs> Bildiğin bir şey söyle. Bildiğin bir şey söyle.
İşte ya. Yer gelmiyor. Bugüne kadar daha top oynuyor adam ya işte ya. Dünya konuşuyor ya. Yalan mı kardeş? Chelsea maçında milletin ayakları donuyordu. O adam gitti gol attı ya.
Tamam kardeş yeter. Pantolonumu da çek, yeni aldım.
Ayakkabıyı çekme boyasın da.
Burası mı? Kendi ayağını çekeyim.
Benim ayakkabılar Adidas la. Adidas yazıyor.
Aba şaka maka gerçek kaliteymiş ya.
Şuradan Almancılar.
Yani o ayakkabılarını sana da göre lazım.
Bunlarla oynamıyorum al oğlum.
Gördü. Yunus ne dedim bir galiba.
Bak işte bu kadar beyinsiz bak. Bak kardeş. Şimdi yanlış anlama. Futbolu Brezilyalılar oynuyor, yalın ayağı oynar. Bak ayakkabı oynamaz futbolu.
Ama futbol diyorlar, ayak topu.
Kara lastiğiyle bile oynanır. Bu ne? Altı krampon giydim. Gene eşek. Gene sakarı sakarı.
Sana ayakkabılarını sildireceğim sana.
Ne sileceğim oğlum ayakkabıyı? Gözlüğe gitmiş nesini sileyim.
Allah'ım.
Abi sen taşların gidiyorsun gel oynayalım.
Toprak sahada taş diktin mi oynayamıyorum kardeş.
Ne yapacaksın?
Sahada oynayacağım.
Ne yapacaksın ya?
Evet kaptan. Seni dinliyor.
Bu ya.
Ömer hakkında açıklamalar bitti mi?
Topçunun boku işte. Son nokta. Biri bile yok amına koyayım. Var mı kardeş? Ya bir yaptığın bir şeyi göster ya bana ya. Kanıtla ya.
Ben çocukluktan beri senin futbolunu sevmem, gene de sevmem sana.
Ne ya ya?
Oynamayı bilmiyorum kardeş.
Ha ben de seninkini sevmiyorum.
Tamam, niye?
Tamam. Niyet var kendine.
Ya ben seni çekemiyor değilim.
Ben de seni çekemiyorum lan. Ne?
Ama ne çekemiyor.
Allah Allah.
Ben seni çekemiyorum, sen beni çekemiyorsun.
Hoca götü çekemez diye.
Ben de onu diyorum işte dayı.
Hoca götü kaldıramadı mı çekemez.
Bak bana ben de çekemiyorum.
Çekemiyorum. Bak diyor ki, bak diyor bana çalım atamam diyor.
Ben seni çekemiyorum demiyorum ki. Bitti kardeş. Gidin işte Allah var.
Ben mesela topu atayım şöyle.
Sana bir çalım atar bu var ya.
Kim? Gelini attı ondan sonra bana atıyor.
Sen götünü kaldırana kadar bu kaleye gol var.
Samet. Ha? Ben kaleye gol atarım.
Kardeşim bak çekemiyorum diye ben bir şey dedim mi? Sen dedin değil mi çekemiyorum diye.
Kardeşim.
Hadi kalk.
Benden hızlı koşabilir miyim?
Allah koşmaya ne? Senin yerin ayrı benim yerim ayrı ya.
O bitti.
Bitti diyor bak. Ya ben sevmiyorum. Başka nedeni var mı ya?
Yani sizin bu tartışmanızı yarın maçta göreceğiz.
Her şey yapılır.
Yarın belli olacak her şey.
Bir şey olmaz.
<laughs> Ben de Avni evin arasında şut çekerdik tamam mı Avni? Oralarda tümsek vardı ya işte. Bu şutu tümseğe dikerdi şöyle topu. <laughs> Orada vuramadı mı? İsmail'e bakalım. İsmail niye gol atamıyorum dedi. İki kardeş yan yana geldi mi kurdu kazandırırlar ya. Avni'yle ben olurdum, İsmail'le bu olurdu. Vuramadım şöyle dedi. Anam tümsek, tümsek, amına koydum tümsek. <laughs> Diyor Samet ya.
Tamam da.
İsmail'e bir bakışları olur bunun şöyle bari.
Onlar değil de.
Bırak ver lan.
Nasıl oluyor da öyle diyor da.
Adamlar gözleriyle gol istiyorlar daha.
Şükrü nasıl gelip de güler mi diyor. <laughs> Ben onu anlamadım ya.
Yunus ekmek ver lan. Yunus bize ekmek lazım.
Hadi kalkın, hadi gidiyorum.
Ekmek ver lan.
Nereye ya?
Eve gayrı saat.
Kendimi çektim.
Adam ya.
He kendini çek azıcık da.
Vallahi ya.
Hadi.
Nereye bak?
Yordu beni ya.